Merhaba arkadaşlar, BİM Market'e otuz Ekim'de hangi ürünler gelecek? Yani bu cuma BİM'de neler var? Tek tek ve net bir şekilde resmi kataloğundan sizlere sunuyorum arkadaşlar. Fujitsu'dan altmış beş inç uydu alıcılı Smart L E D televizyon. bir buçuk gigabayt RAM'i var, sekiz gigabayt dahili hafızası var ve Android dokuz nokta sıfır dört çekirdekli işlemcisi var. Fiyatı dört bin dört yüz lira. Ben rakamları yuvarlıyorum arkadaşlar. Kumtel'den çift taraflı büyük ısıtıcı bin sekiz yüz wattla çalışıyor. iki yıl garantili yüz yirmi lira. Kiwi marka dikiş makinesi geliyor arkadaşlar. Büyük boyutlu dikiş makinesi üç yüz yetmiş lira. Özelliklerine bakalım. Çift iplikli ve mekik dikiş kullanımı, yüksek düşük hız ayarı, on altı dahili desen seçeneği, ayak pedalı, üç adet iğnesi, adaptörü, dört iplik makarası ve ilik aparatı dahil, kolay kol dikişi, dahili aksesuar çekmecesi, ileri ve geri dikiş fonksiyonu, otomatik iplik geri sarma özelliği var. Singer el dikiş makinesi geliyor, altmış lira, iki yıl garantili. Tek iple düz dikiş, kot, yün ve deri dikimi, iplik sarılı mezura dahil, makara, iğneler, iplik geçirici ve makara pimi kutu içerisindedir. altı voltluk doğru akım kullanımı var. dört tane kalem pille çalışıyor. iki yıl garantili. Araç içi havalı yatak. İlk defa gelen bir ürün arkadaşlar. Alttan destekli, yandan destekli yatak bu. yüz otuz yedi, seksen üç ve kırk beş santim ebatlarında, fiyatı yüz altmış lira. Contigo termoslar bin iki yüz mililitre, otuz beş saat sıcak tutabiliyor, altmış saat soğuk tutabiliyor. Fiyatı iki yüz lira. Aynı termosun yedi yüz kırk mililitresi var, o da yüz seksen lira. Kütahya porselenden elli bir parça altın fileli rölyefli yemek takımı. Tam çeyizlik arkadaşlar. Fiyatı üç yüz yetmiş lira. Peki ne var içerisinde? on ikişer tane servis tabağı, çukur tabak, pasta tabağı ve kase var. iki tane kayık tabak var küçük boy. Bir adet kayık tabak var büyük boy. İki farklı rölyef seçeneği var. Desenlerde görülüyor. Hisar Optima granit tava seti ikili, yirmi santimetre sahan ve yirmi altı santimetre tava var, seksen lira. Hisar Optima sahan seti on sekiz santim ve yirmi iki santim cam kapaklı, fiyatı yüz yirmi lira. Hisar Optima sahan setini şöyle görelim arkadaşlar. dört parça üç yüz dört kalite cam kapağı var, metal kulpları ve tepesi var. Hisar Optima granit karnıyarık tenceresi yirmi sekiz santim seksen lira. Chef's karnıyarık tenceresi yirmi iki santim otuz beş lira. Chef's meyve bıçağı altılı paket on yedi lira, üç ayrı rengi var. Ekmeklik geliyor, plastikten yapılmış pembe renkli, fiyatı yirmi sekiz lira. Zenker taşıma kapaklı kek kalıbı kırk lira.
Zenker baton ve dilimli kek kalıpları yirmi lira. Bellis marka desenli kaseler üçlü yirmi lira. üç ayrı deseni var arkadaşlar. Rakle dekorlu çay seti on iki parça kırk lira. Bunun da üzerinde arkadaşlar iki farklı dekoru var. Bir yapraklı, bir çiçekli. Ayaklı metal dekoratif şık saksılar yirmi sekiz lira. Paşabahçe'den ayaklı kahve yanı su bardağı altılı paket yirmi beş lira. Salata kurutucusu geliyor on üç lira, yeşil renkli. Erzak kabı dört litre dokuz lira. İki ayrı kapak rengi var. Letton marka erkek tam fermuarlı Moonline Sweat Medium Large X Large bedenlerinde kırk lira. Letton marka erkek yarım fermuarlı sweatshirt Medium Large X Large bedenlerinde otuz beş lira. Kadın termal taytlar geliyor. Small, Medium, Large, X Large bedenlerinde on üç lira. Çocuk termal taytları geliyor. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir yaş aralığı için sekiz lira. Erkek klasik deri ayakkabılar kırk kırk üç numara arasında altmış lira. Gezer marka kadınlar için kışlık terlikler otuz altı kırk numara on iki lira. Gezer marka erkekler için kışlık terlikler kırk kırk dört numara arasında altmış lira. Ve arkadaşlar örgü, dikiş, nakış, el işi ürünleri geliyor. Örgü sepeti altı lira arkadaşlar. dört ayrı rengi var. Örgü çantası dokuz lira. iki ayrı deseni var. Tekerlekli saklama kutusu elli litre. iki tane organizer var üzerinde altmış lira. Yani dikiş ve örgü takımlarını koymak için kullanılabilir. Ören bayan üçlü Tanya yumak on dört lira. Ören bayanlar gelmiş arkadaşlar bu hafta. Ören bayan trend kek batik yumaklar rengarenk on bir lira. Ören bayan favori batik yumak üçlü on yedi lira. Ören bayan Kitty Baby yumaklar on yedi lira. Ören bayan üçlü favori yumak on üç lira. Kar topu da var arkadaşlar. Kar topu yumak çeşitleri üç buçuk lira. Yine kar topu yünlü yumaklar üç ayrı rengi var yedi buçuk lira. Kar topundan bambu örgü şişi on bir liraya geliyor. Nakışa başlangıç seti geliyor arkadaşlar. Fiyatı otuz lira. Kitapları falan da var içerisinde.
Amigurumi el örmesi kiti ikili otuz lira. Kuzu var arkadaşlar, köpek var, kız var. Görüyorsunuz her biri içerisinde iki tane karakter figür var. otuz lira. Büyük ayıcık amigurumi kiti tavşanlı veya ayıcıklı otuz lira. Örgü aparat seti on lira. Çelik misinalı şişler üç lira. Örgü şişleri ikili paket otuz beş santim uzunluğunda şişler üç lira. Makara seti geliyor onlu paket yedi lira. Şiş kutusu geliyor üç lira. Silikon saplı tığ yedili paket yirmi lira. Tığ kutusu da geliyor üç lira. Kadife havlu kaneviçe kiti elliye seksen beş santim yirmi lira. Kadife havlu kaneviçe kitinin otuza kırk beş santimi de on liraya geliyor arkadaşlar. Büyük boy kaneviçe kiti on sekiz lira. Küçük boy kaneviçe kiti on beş lira. Bunların duvara asma aparatları var arkadaşlar. Duvara da asılabiliyor. Pompon aparat seti dörtlü on lira. Nakış kasnağı seti ikili paket yirmi lira. Punch iğne seti üçlü yirmi sekiz lira. Polyester ipliği geliyor. yirmi gramı, siyahı ve beyazı var. altı kat no elli, fiyatı bir buçuk lira. yüz çarpı yüz santim yazmalar geliyor. Cenk yazma, fiyatı on bir lira. Terzi dikiş seti geliyor arkadaşlar. Çok parça var içerisinde. Fiyatı yirmi lira. Resimlerden dikkatlice bakabilirsiniz. Teker teker saymak uzun sürer. Silikon tabancası geliyor. Üzeri desenli olan rengarenk tabancalardan daha önce de gelmişti. Fiyatı yirmi beş lira. Patronlu dikiş kitapları on iki liraya geliyor arkadaşlar. üç çeşidi var. Karma hobi kitapları geliyor. sekiz buçuk lira. dört çeşidi var. Büyük boy hobi kitapları geliyor. altı çeşit kitap, tanesi on üç buçuk lira. Küçük boy hobi kitapları üç çeşit kitap, tanesi altı buçuk lira. Kapaklı oyuncak kutusu geliyor arkadaşlar. Pembe kedilisi, mavi arabalısı var. Fiyatı on üç lira. Marvel figürleri geliyor. Spider-Man, Hulk gibi karakterlerin fiyatı otuz lira. Çek bırak mini uçak ve tanklar Piccolo Mondi'den geliyor. Dörtlü paket otuz lira. Altını ısıtan Melis bebek geliyor arkadaşlar. Fiyatı elli lira.
Dede marka süper bambu çubuklar geliyor. üç yüz parça kırk lira. Karma kutu oyunları geliyor. Tonton Hipolar ve bil bakalım kim oyunları Hasbro'dan geliyor bunlar. Fiyatı otuz lira. Polis, itfaiye, yarış garaj oyun setleri geliyor. Paketi yirmi lira. Kral Şakir kumbaralar geliyor üç lira. Kral Şakir balonları geliyor sekizli paket dört lira. Ahşap denge oyunu geliyor arkadaşlar. Canga on üç lira fiyatı var. Tek fiyat karma oyuncaklar geliyor. Bulaşıklar, çift katlı bulaşıklık, pasta servis seti, çay servis seti ve tatlı servis seti fiyatları paketi on iki liraya geliyor arkadaşlar. Kral Şakir'den ikili puzzle'lar geliyor on iki lira. Kral Şakir hafıza oyunu on lira. Hafıza kartları var içerisinde. Kral Şakir seri kitaplar geliyor. beş ayrı kitap, tanesi yirmi lira. Şarjlı mini vidalama seti geliyor arkadaşlar. yirmi iki parça aksesuarıyla beraber iki yıl garantili yüz seksen lira. Aprilla markaydı onlar. Kontör ölçer, ölçüm aralığı sıfır yüz yirmi milimetre arasında. Fiyatı kırk lira. Polo Smart çantalı Jump Starter üç yüz lira. Full H D çift kameralı araç dikiz aynası geliyor arkadaşlar. Gece görüşlü kamera özelliği de var bunun. dört buçuk inç ekranı da var. Fiyatı yüz doksan lira. Starcom marka. Dijital kompresör geliyor arkadaşlar iki yüz lira. Autoware kompresör yüz lira, iki yıl garantili. Otokoltuk minderleri ikili paket yetmiş beş lira. Profesyonel çok fonksiyonlu fener çakı geliyor otuz lira. Oto kauçuk paspaslar geliyor Erpar'dan kırk beş lira. Oto halı paspası yine Erpar'dan otuz lira. Halı bagaj çantalar geliyor Erpar'dan yirmi lira. Geleneksel oto minder seti geliyor. iki adet kırk yedi kırk iki santim, bir adet de kırk yedi yüz yirmi bir santim ebatlarında, fiyatı on beş lira. İkili U S B'li araç şarjı hava nemlendirici geliyor ilk defa BİM marketlere. Fiyatı altmış lira. Araç içi çakmak çoklayıcı geliyor yirmi lira. Otoboyun yastıkları geliyor ikili paket yirmi lira. Free Sound profesyonel mono şoför kulaklığı geliyor. Bluetooth özelliğiyle iki yıl garantili elli lira. Sensörlü wireless şarj ve telefon tutucu altmış lira. Direksiyon çevirme topuzu geliyor. İlk defa gelen bir ürün bu da. iki yıl garantili yirmi beş lira. Oto içi saat, termometreli saat, ızgaralara mazgallara takılabiliyor. Fiyatı yirmi lira. Tampon koruyucu bantlar geliyor on üç lira.
Kaydırmaz mat geliyor. Bozuk para, telefon, anahtar tutucu. Fiyatı on iki lira. Oto bardak tutucu geliyor arkadaşlar. İlk defa gelen bir ürün bu da. Fiyatı on beş lira. Arka koltuk telefon tutucu ve askı geliyor. Bu da ilk defa geliyor arkadaşlar. Fiyatı on beş lira. Kollu telefon tutucu geliyor C G Mobil'den. Fiyatı on üç lira. Vakumlu araç içi telefon tutacağı geliyor. on beş lira. Eksi otuz beş derece radyatör antifrizi geliyor. üç litrelik şişesinde yirmi lira. Eksi otuz derece otocam suyu geliyor. beş litrelik şişesinde on dört lira. Tek fiyat otomobil ürünleri geliyor arkadaşlar. Tanesi on lira. Mikrobes, ayarlanabilir telefon tutucu, kaydırmaz telefon tutucu ve kablo toplayıcı, ahtapot telefon tutucu, torpido toz alıcı. Devam ediyoruz. Gerisi de var. Gene tanesi on liraya. Reflektörlü etiket, araç temizleme süngeri, gözlük tutucu, ikili yan ayna yağmur kaydırıcı film, ikili yapışkanlı mini ayna. Yine devam ediyoruz. Bir sürü ürün var otomobiller için. Reflektörlü açık kapı uyarı etiketi, pasta cila sünger seti, toz temizleyici ve gergi lastiği. Tek fiyat oto kışlık bakım ürünleri var arkadaşlar. Yarım litrelik spreyli şişelerinde Fakir marka bu önleyici, buz çözücü, yağmur kaydırıcı. Hepsinin şişesi dokuz lira arkadaşlar. İşte bu ürünlerin hepsi otuz Ekim Cuma günü BİM marketlere geliyor. Hepsini size teker teker net bir şekilde açıkladım. Ben Ahmet Şentürk. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum ve sağlıklı, hayırlı günler diliyorum.